Of, saat 11'de toplanma saatimiz ama daha 11'e 10 var. Herkes geldi. İyi mi böyle? Yani böyle iyi mi? Genel olarak iyi mi? Beğenmediğim bir şey varsa değiştireyim. Ne var? Az mı? Daha toplanma saati gelmemiş hali bu. Bir dur, bir saat gelsin. Ben bu kadar topladım. Gerisini sen topla. <laughs> Anca bu kadar elimden mi geliyor? Öyle işte. Daha toplanma saati gelmedi. Bakalım ne kadar olmuşuz. Bir bayrak dağıtımına. Bayrağınız var mı?
Bayrak lazım abi. Bir tane verebilir misin?
Varsa vermeyeyim. Var ama sende şimdi.
Değil. Arkadaşın eline bir tane. Şeyli değil mi? Biz geri teslim veririz sana.
Tamam, bana vermene gerek yok ya. Olmayanlara dağıtayım dedim.
Bayrak var mı fazla? Al şunu motoruna tak.
Tamam.
Eyvallah.
Vereyim. Son bir bayrak size nasipmiş. Bitti oğlum. Sabahtan beri bayrak dağıtıyorum. Geç kaldınız.
Bende bir ton vardı evde. Gidemedik ki eve.
Ev nerede? Yakınmış. Git şuradan al gel. Daha yarım saat var. Getir de onları da dağıtalım hadi. Buçukta kalkarız ya. Siz ne yapıyorsunuz orada? Sen ne yaptın? Özel harekatçılara benzemişsin. İyi, iyi olmuş hadi. Oğlum nereden geçeceğiz lan? Arkamdan birileri bağırıyor da sürekli. İşte bunlar o beğenmediğiniz, serseri dediğiniz motorcular, kuryeler. Ankara'nın kuryeleri.
Kayıtta mısın?
Kayıttayım. Senin kamera nerede?
Hasta.
Ön kapı
Şu an çekmiyor değil mi?
Doldursunlar, çekiyor şu an.
Neyse sonra konuşuruz.
Pense var mı?
Ne lazım ne?
Pense var mı?
Kablo mu lazım?
Ya bence şuradan yapsınlar.
İyi mi? Şuraya çıkayım da bir genişten alayım. Bayrağa bak, anten gibi dikmiş lan. Tahmin ettiğimizden fazla kalabalık var.
Abi bitti bayrak. Arkaya kadar gittim dağıttım.
Hiç yok mu bayrağın?
Hiç kalmadı. Dağıttım hepsini.
Ne yapacağız? Yok bayrak isteyelim.
Aleykümselam, iyi sen abi. Biz de uğraşıyoruz işte.
Allah kolaylık versin.
Geldik bekliyoruz.
Baba burada bayrak kaldı mı ki?
Bayrağı biraz önce bitirdim.
Tamam.
Elimdekileri. Ama babam da olabilir, bir sor istersen.
Çekiyor muyuz?
Seni özel çekmeye geldim oğlum.
Teşekkür ederim abi.
Şu bayrağı bir çekelim. Arkadaş. Maşallah var. Dur bakayım. Bu ne yapmış bu böyle?
Evet. Nasıl? Evet Mevlüt Sağlam. Nasıl olmuş?
Başarılı olmuş da köprüye möprüye takmasın diyorum.
Denedi geldi.
Ha denedi. Tamam, denediyse sıkıntı yok.
Mevlüt Sağlam deyince ben de yaşlı başlı birisi
Mevlüt Sağlam dedikleri bu işte. Yok.
O.
zannediyordum ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun Mevlüt?
Çekim yapıyorum. <laughs> İyi vallahi uğraş.
Bak bizim eski tüfekler orada. <laughs> Ne var ne yok?
Yalnız gelseydin. Yakışıklı olmuşsun.
Teşekkürler kardeşim.
Ha, sen değil, bu yakışıklı olmuş. Evet amca hoş geldin.
Ön taraflarda
Çekim yapıyorum, çıkaramadım gaz.
beni çekiyor mu?
Evet çekiyor.
Aklı başta insanlar lazım şu ön tarafa. Ben de en öne çektim kardeşim. Tamam mı?
Sen ne yapıyorsun ya? Bir tokalaşak da gidiyorum hadi.
Oo, <laughs> nereye gidiyoruz abi Mehmet?
Dolanıyorum şöyle.
Niye dolanıyor?
Çekim yapıyorum, bebeleri çekiyorum.
Ha biz de çekiyor musun?
He çekiyorum. Sen neyle bundan mı geldin?
<laughs>
İyi, en iyisini yapmışsın. Ya millet herkes öne geçme derdinde arkadaş ya. Hala geliyorlar. Bak bunlar demin de dediğim gibi serseri dediğimiz adamlar.
Mehmet abi bizi çek.
Çekiyor.
Çekiyor mu?
Mevlüt bayrağı bitirdim gözüm ya. İki tane daha geldi adam.
Bayrak bitti ya.
Tamam.
Fatih! Yavaş yavaş.
Kalkıyoruz mu?
Oğlum tutamıyoruz milleti.
He, bekleyelim bence. Boş ver, ne yapacağız?
%50'yi tutamıyorum oğlum.
Şimdi ne yapacağız? Kaç kişi var?
Hacı güzel gel.
Arka uzanıyor, uzuyor mu?
Arkaya hiç sorma.
Vallahi.
Bu en kalabalığı bu oldu.
He.
Arkaya gidemedim, geri döndüm.
Biz polis arabasının önüne buraya koyak, kimi koyacak buraya? Sağ ol sen abi.
Ne polisin arabasının önü lan?
Polis arabasının arkasına kimi koyak? O bize gelmeyecek.
Hacı polisin sağına soluna biz gireriz.
Tamam işte ya.
Arkaya da
Arkamıza birkaç kişi koyak ki kimseyi geçirmez.
arkaya koyduğumuz adam duracak mı zannediyorsun?
Manyak işte.
Yavaş yavaş değil mi? Bak ben geldim millet arkadan.
Tamam. He aşağı. Sinyal de vermiyor la bu. Of, bura kötü oldu. Bekle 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 bekle.
Park, Gençlik Parkı'ndalar.
Tamam mıyız? Gidiyoruz mu?
Yok yok aman değil dur lan.
Oğlum dur, kardeş anlamıyor musun sen? Gözünü seveyim. Sen gidiyorsun, arkada geliyor. Durmayaydık iyiydi ya. Amirim geçiyorum. Toplaması zor oluyor. Geçiyorum diyorum, geçme diyor amına. Ya kalabalık olunca böyle olur. Kalabalığı zapt etmek zor. Bir de şimdiye kadarki en kalabalık kortejlerden biri oldu. Beklediğimden kalabalık oldu yani.
Daha da erken çıkıldı tam vaktinde.
Aynen öyle. Durduramadık ki. Daha 11'de çıkıyorlardı. Hepsi hareketlendi. Ama 10 numara görüntü. Bak bak gelişlere bak. Mükemmel görünüyor. Hay! Hatırla amına. Serseri.
He?
Fark etmez, şuradan içeriye girmeyeceğiz. Metronun oraya kadar girek.
Girebilir miyiz? Yok yok diyor. Bize mi diyor?
Biliyorlar.
Geliyorlar abi.
Giriş yasak motor.
Girmeyeceğiz, kalabalık geliyor da.
Motor alamıyorum da o gelen kalabalığı biz nereye durduracağız? Şuraya alalım.
Onları Kızılay'a almayın.
Motorlar çekip dağılacaklar.
Kızılay'a girmiyoruz, girmiyoruz.
Kızılay'a almayın. Bakın arkadaşlar nereye alın biliyor musunuz? Buraya giremezsiniz zaten.
Tamam biraz geniş bir yer söyle o zaman, şu kadar gelen bir tane motor durduracağım.
O kadar gelen bir tane motoru şöyle sağ tarafa birinci sıra, ikinci sıra, parkın girişi bak oralar müsait.
Zaten oradan taşlar.
Araçların önüne çıkamayacak şekilde doldurun, sıkıntı olmaz.
Şuraya doldurak.
Buraya almayın. Bomba patlarsa ambulansları alamayız o zaman.
He, doğru söylüyorsun.
Canlı bomba var,
Tamam, doğru söylüyorsun. İzleyelim izleyelim, dur. Tamam tamam dur.
Zaten canım şurada.
Hadi gidelim.
Bence orada durmuşlardır hacı.
Bitti oğlum işte.
Tamam buraya gitmiyor.
Kızılay'a almadılar. Ha, yürüyerek mi?
Adamlar daha köşede bekliyor. Hani diyor motorcular nerede diyor. Konvoya gidecek.
Abi devam ediyor mu?
Tamam bitti bitti.
Bitti mi?
He bitti. Dur. Arkadaşlar bitirdik. Yol bitti. Bitti. Aslında bir saat sürdü. Çabuk da değil. Daha yeni başladık diyorum. La beni çekmiyor mu oğlum o? He?
Aha gel. Sema, Sema gel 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 gel.
Dur la dur. Dur la dur.
Seni bir varsa beni zabıt olur mu?
Ne oldu?
Yok öylesine. Seni soruyorlardı herkes.
Kim soruyor?
Herkes. Ne yapacağız bundan sonra?
Tamam bitti işte oğlum. Dağılsınlar artık, yapacak bir şey yok.
Kızılay kalabalıktı zaten değil mi şu anda?
Ya isteyen yürüyerek gitsin, motor sokmuyorlar.
Yok, sokmuyorlar.
Tamam bitti, işimiz bitti.
Kafayı çek, şu milleti bir toplayak.
He.
Megafon yok mu?
Yok la megafonumuz.
Ben toplayayım mı?
Ne yapacağız toplayıp? Hayır, toplayıp ne yapacağız?
Bir tur atalım şöyle.
Meclisin oradan tekrar bir tur yapak. Şeyin oradan, Danıştay'ın oradan.
Ha bak.
Herkes dolanmak istiyor da işte toplayamıyoruz ki bak.
Sabaha kadar gezdim diyor.
Şunu polisi çağır da şey çeksin, anons çekek bir, versin bize.
Abi şuradan bağırsak toparlar.
He. Bir tur daha atıyor. Biz bir tur daha atalım dedik. Tamam şu karşıya geçin de. Moruk bir tur daha atalım diyor.
O zaman polisi göndermeyelim.
Kardeşim yolu kapat.
He.
Abi motor al, kafaya geç, orada da bekle. Ne yapıyoruz?
Bir tur daha atak dediler. Devam et, devam et. Dur. Bir tur daha atacağız.
Atıyoruz mu?
Şu pazarın oraya toplanalım hep beraber.
Tamam abi.
Oradan döneceğiz artık.
Abi. Al abi öne geç.
Lan! Oğlum beni sollama diyorum bak. Beni sollamayacaksın.
Abi tam Eylül tam teker makinesi.
He he.
Açık ya.
Olur ya öyle. Benim de benzin bitti.
Valla. Çekelim mi?
Yedeğe aldım, 20 kilometre oldu. Fazla uzun gezmeyek. Lan oğlum yaklaşma, korkuyorum ya. Bugün iyi dolandık ya. Ne benzin kaldı ne de biraz.
Ne abi ya?
Arada motorcu varsa bir
<laughs>